Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda en çok merak edilen kremlerden bir tanesi olan bionetica krem nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır gibi aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz kanalımı büyütebilmem adına ve bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem için beni teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok teşekkür ederim. Bionetica krem zengin bir dokuya sahiptir ve cildin mikrorolyefini iyileştirir. Yüz hatları daha net, cilt ise daha pürüzsüz bir hal alır. Kolajen ve elastin liflerinin mimarisini restore ederek cilt yoğunluğunu yeniden kazandırarak yüz hatlarını yumuşatır ve şekillendirir. İsviçre'de yetişen ve nadir bulunan bir cins elmanın kökünden, daha doğrusu kök hücresinden, cenin kök hücre yapısıyla aynı değerde olan bu yapıdan elde edilerek formüle edilmiştir. Bionetica serisinde krem ve serumlarda da e, bu bitkisel kök hücre e, kullanılmaktadır. Bionetica krem genel olarak ne işe yarar sorusunun cevabı ise yaşlanma karşıtı etkiye sahiptir ve bu etki e, neredeyse kullanan her kişiden, yüzde yüz her kişiden e, olumlu bir dönüş almıştır. Foto yaşlanmayı önlemektedir, cildin detoksunu sağlamaktadır, sakinleştirici ve iltihap önleyici bir etkiye de sahiptir. Cilt ekosistemini korur, akne oluşumunu tetikleyen bakterilerin çoğalmasını engeller, yaşa bağlı incelmiş olan ve cildi etkileyerek epidermisin kalınlığını artırır. Dikey ve yatay kırışıklıklar ile mücadele eder, dudak ve göz konturuna bakım sağlar, cilt sarkmaları ile mücadele eder. Klinik olarak kanıtlanmıştır. Klinik olarak kanıtlanan şeyler ise şöyledir. Cildin nemlenmesini yüzde otuz iki nokta yedi oranda artırır. Cildin esnekliğini yüzde on beş nokta bir oranda artırır. Cilt rölyefini iyileştirir yüzde on iki nokta üç oranında. Ee, bu kanıtlanmış, klinik olarak kanıtlanmış bilgiler gönüllü kişilerin otuz günlük düzenli kullanımından sonra kaydedilmiş ve bu otuz gönül, otuz gönüllünün otuz günlük kullanımında da yüzde doksan oranında cilt daha yumuşak, pürüzsüz, kadifemsi ve narin bir hal aldığı belirtilmiş. yüzde altmış oranında derin kırışıklıklarda daha az fark edilebilir bir hal, yüzde doksan oranda küçük kırışıklıkların düzleşmesi daha az belirgin ve fark edilir bir hale gelmesi gözlemlenmiş. yüzde doksan oranında yüz hatları daha net bir hal alırken yüzde doksan oranında gözenekler daha az belirgin bir hal almış. yüzde yüz oranda fark edilir bir lifting etkisi gözlemlenmiş. Yine yüzde yüz oranda daha ışıltılı bir cilt, yüzde yüz oranda nemlendirilmiş ve esnek bir cilt, yüzde yüz oranda uygulanmadan, uygulamadan sonra fark edilir bir etki ve yüzde yüz oranda arkadaşlarına bu kremi satın almalarını tavsiye edeceklerini de bu otuz gönüllü arasında, e, yapılan, e, gönüllü deneyimin sonucunda alınan cevaplar arasında yer almış. Peki ama bionetica krem nasıl kullanılır?
Hem çok etkili hem de oldukça pahalı olan bu kremin kullanım şekli çok önemlidir. Mutlaka düzenli kullanılmalı ve sabah akşam hiç ama hiç aksatmaksızın ve mümkünse aynı saatlerde çok az bir miktar krem temizlenmiş ve iyice kurulanmış cilt düzeyine hafifçe masaj yapılarak dairesel hareketler ile uygulanmaktadır ve yıkanmamaktadır. Ee, çok pahalı bir krem dedim. Evet, e, ülkemiz genelindeki pek çok kadın için çok pahalı. Çünkü fiyatı beş yüz kırk Türk lirası, fakat, e, dolar kurundaki değişikliğe göre bu kremin fiyatını da, yani Türk lirası cinsinden fiyatını da artacağını bildiğim için, e, belki bu videoyu izlediğiniz tarihte bu krem altı yüz, yedi yüz, kim bilir belki hatta sekiz yüz Türk lirası bile olacak. Bu yüzden evet, bu krem kesinlikle işe yarıyor ama kesinlikle çok pahalı. Yani yalnızca, e, üst gelir sınıfına ait kişilerin kullanımına imkan sağlayacak kremlerden bir tanesi gibi düşünüyorum ben. Eğer bionetica kremi siz kullanıyorsanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi videonun altında bulunan yorumlar kısmından yazarsanız kremi kullanmak isteyen kişiler için de aydınlatıcı bilgileri vermiş olursunuz. Ya da krem hakkında kullanan kişilere soru sormak, merak ettiğiniz, e, soruların cevapları varsa eğer yine yorumlar kısmından yazarsanız mutlaka bu kremi kullanan kişilerden geri dönüş alacağımızı da düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız kanalıma abone olup videomu paylaşmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.